Merhabalar, ben Hakan Aküzüm. Bugün 4 Şubat. Bugün çok çok eski bir haberi paylaşacağım. 2012 yılından, fakat bir bakıma zaman ötesi, zamansız bir haber. BBC'nin haberi. Haberin başlığı Jose Mujica, dünyanın en fakir başkanı. Habere göre 2010-2015 yılları arasında Uruguay'ın devlet başkanlığını yapan Jose Mujica, fotoğrafta da gördüğümüz gibi gayet sade bir hayat tarzı sürüyor. Başkentin dışında eşiyle birlikte bir çiftlikte yaşıyormuş, kırsal bir alanda. Onlara iki tane polis memuru refakat ediyormuş ve bir de bir ayağı sakat olan bir köpekleri varmış. Haberde Jose Mujica'nın kim olduğuna, geçmişte neler yaşadığına dair çok güzel detaylar var. Çok keyifli, okuması keyifli bir haber. Şöyle ki 2010 yılında başkan seçildiğinde Uruguay yasaları gereği bir mal varlığı beyanı yapmak durumundaymış ve bu <laughs> beyana göre Jose Mujica'nın sahip olduğu tek şey o dönemde 1987 model bir Beetle. Bir diğer ilginç detay da Jose Mujica'nın gelirinin, maaşının %90'ını, 12.000 dolar civarında olan maaşının %90'ını bağışlıyor, hayır kurumlarına bağışlıyor oluşu. Bunlar çok ilginç, paylaşmak istediğim detaylar, fakat iki şey daha söyleyip yorum kısmına geçeceğim. Bu iki konuda Mujica'nın söylediği iki söz. Diyor ki bir, ben sahip olduğum şeylerle gayet iyi bir şekilde yaşayabiliyorum diyor. İki ve daha güzel, daha çarpıcı olanı bence. Diyor ki ben dünyanın en fakir başkanı olarak anılıyorum. Fakat diyor ben fakir hissetmiyorum. Fakir insanlar onlardır ki pahalı bir hayat tarzını devam ettirebilmek için diyor sürekli ve sadece çalışırlar ve hep daha fazlasını, çok daha fazlasını isterler diyor. Ve <laughs> yıllar sonra ve kilometrelerce öteden bana da kapak yapıyor kendisini en fakir başkan diye haberin başlığında andığım için. Haber böyle. Gelelim yorumlamasına. Çok çarpıcı bir bakış açısıyla dünyanın en fakir başkan olduğu haberi yapılmış Jose Mujica'nın, ama belli ki çok daha engin bilgiye sahip, hayat tarzına ve dünya görüşüne sahip biri. Zaten söyledikleri, hayat tarzı yaptıkları da bunu birebir ispatlıyor. Ben bunu direkt Batı'nın en yaman ahlaksızlıklarından biri olarak değerlendirdim. Çünkü bir politikacının geleneksel, hani bu doğudan batıdan falan da bağımsız, gayet lüks bir hayat tarzının olması, işte korumalar vesaire, böyle uçaklar, oteller falan olması beklenen. Fakat hiç öyle biri değil belli ki. Fakat bu ne işini yapmasına ne de başka şeylerle ne diyelim hayatında herhangi bir şeyin eksik kalmasına sebebiyet vermiş. Aksine kendinin de söylediği gibi fakir hissetmiyorum. Gayet sahip olduklarımla mutlu bir şekilde yaşayabiliyorum diyor. İyi bir şekilde yaşayabiliyorum diyor. Yani bu o kadar tipik bir Batı ahlaksızlığı örneği ki bizde çok güzel bir söz var. Karnı aç olan iki lokmayla duyar da gözü aç olan dünyaları versen doymaz diye. İşte bizde bu efendim itibardan tasarruf olmayan ahlaklılığa nazaran bu tam bir Batı ahlaksızlığı. Bu ahlaksızlığı da Batı'nın diğer aldığımız iyi yanları gibi alabiliriz.